Evlendikten otuz sekiz gün sonra boşanma kararı alıp evi terk etti. İddiasına göre kocası evlendikten sonra ona şiddet uyguluyordu efendim. Boşanma davası açan ve eşi için uzaklaştırma kararı da aldıran yirmi sekiz yaşındaki Ayla Başkurt'un babası da damadının hışmına uğradı.
Ve şu an ben dışarı adımımı atamıyorum. Atıyorum ama dayak yiyorum. Babam dayak yiyor. Ya ailem şiddet görüyor sürekli. Hani ben bu sesimin duyulmasını istiyorum.
yirmi sekiz yaşındaki Ayla Başkurt Tuna, Şubat ayında iki yıldır görüştüğü sevgilisi Serhat Tuna ile hayatını birleştirdi. İlk başlarda her şey yolundaydı ama çok severek evlendiği kocasının karakteri bir hafta sonra değişti.
Şiddet, darp, hakaret, küfür, hani bütün her şeyi. Hani onunla olmadığım, olmak istemediğimde hep taciz etti beni.
Bir süre sonra hamile olduğunu fark eden Başkurt, yediği dayaklara tepki göstermeye başladı ve evliliklerinin otuz sekizinci gününde evi terk ederek boşanma kararı aldı.
Hamileyken de darp etti, evde de darp etti, kaşımı patlattı, alkol aldığında kendinden geçiyor.
Çocuk bile yani stresten, kızın stresinden erken geldi dünyaya.
Ama o terk ediş Başkurt için bir kurtuluş olmadı. Çünkü gözü dönmüş kocası çıkardığı uzaklaştırma kararına rağmen onu rahatsız etmeye devam etti.
Annem aradı. Dedi böyle böyle kapının burada. Buradan polis ekipleri gittiği sırada o babamın yanına gidiyor taksiyle.
Kayınpederinin kahvehanesine ulaştığındaysa eşine yaşattığı dehşeti ona da yaşattı.
Geldi burada, geldi bir kafa koydu, yumruk koydu burama, burnum kırıldı. Biz onu hep alttan aldık, çoğu bize saldırdı.
Gözaltına alınan dayakçı koca serbest kalır kalmaz ölüm tehditlerine devam etti.
Ertesi sabah salınıyor ve sabah çıktığında da bu mesajla ister polise ister dedi adliyeye istediğin yere git diyor. Birinde konuştuğunu hissedeyim senin diyor canını alacağım.
Ayla Başkurt kendisine ve ailesine dehşeti yaşatan o caninin geç olmadan cezasını bulmasını istiyor.
Başka kaderler ölmesin, ben de ölmek istemiyorum. Adaletin bir şekilde yerini bulmasını istiyorum.